Kızım, yavrum git artık. Bırak bizi. Bak yol yakınken.
Caner ve Anastasia geçtiğimiz günlerde ayrılmıştı. Bildiğiniz üzere Caner ve Anastasia aslında birbirlerini çok seven ikili, fakat aileleri, anneleri özellikle onları çok yıpratmıştı. Onların sürekli birlikte olmasını engelleyecek şekilde sözler ve davranışlar ifade ederken artık amaçlarına ulaşmış durumda. Diğer yanda bu ayrılığın sebebi neydi acaba? Acaba Anastasia'nın başka bir sevgilisi mi var? Yoksa Caner eski sevgilisiyle Anastasia'ya yakalanması mıydı? Ya da Anastasia'nın Rusya'da eski bir kocası mı vardı? Bunların hepsini bir bir araştırıyoruz. Sizler için okuyup, araştırıp, öğrenip sizlere sunuyoruz. Siz de haberlerden ilk sizin haberiniz olmasını istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz ve abone olabilirsiniz.